Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototurk.com adresine hazırlamış olduğum bu yeni paylaşım videoma hoş geldiniz. Bu videomda PHP'de koşullu ifadelerden bahsedeceğim arkadaşlar. 6 derstir zaten koşullu ifadelere genelde örnekler veriyorum. Yani örnekler veriyorum derken hani koşullu ifadelere geldiğimizde şöyle şöyle yaparız diyorum. En sonunda da geldik koşullu ifadelere. Şimdi koşullu ifadeler ne işe yarar arkadaşlar? Daha mantıklı cevap vermemize yarar koşullu ifadeler. Örneğin bir form kullanımında kullanıcı o kutucuklara mesela adını, soyadını ve e-posta adresini girdiğinde, gönder dediğinde bazı kontrolleri koşullu ifadelerle yapabiliriz. Örneğin adının soyadının boş olmamasını koşullu ifadelerle, yani bir koşula bağlayarak sağlayabiliriz. Ya da e-posta adresinin düzgün bir e-posta adresi girilip girilmediğini yine bir koşullu ifade ile sağlayabiliriz. Ya da bir formun post edilip edilmediğini yine koşullu ifadelerle sağlayabiliriz. Ya da bir sayfalama sistemini yine koşullu ifade ile yapabilmemiz mümkün. Ve birçok şeyi bunun gibi birçok şeyi koşula bağlayarak arkadaşlar bu ifadeleri kullanıyoruz. 3 tane koşullu ifademiz var. PHP bize 3 tane koşullu ifade vermiş. If, else if ve else ifadeleri arkadaşlar. Ben bunlara Türkçe olarak eğer, ya da eğer ve değilse anlamlarını koydum. Zaten if ifadesinin anlamı da Türkçe olarak eğer anlamına geliyor. Diğerleri de ya da eğer ve değilse. Neden böyle koyduğumu da örneklerle anlatacağım birazdan. Şimdi ilk olarak bu benim geçen dersten kalan index dosyam ve bunu ben burada action kısmında kontrol PHP yazarak başka bir sayfada kontrol ettiriyordum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama bunu artık böyle yapmayacağım. Neden? Bunu arkadaşlar boş bıraktığımda kendi içinde döndür demektir. Fakat bir koşul olmadan bunu yapmamız mümkün değildir. Yani post edildiğini nereden anlarız? PHP taglarımızı açıyoruz arkadaşlar. Dedim ki ilk koşulumuz if ifadesi, if koşulu. Ve şöyle arkadaşlar, bu form olayına geçmeden önce birkaç örnek, küçük örnekle açıklayacağım. Öncelikle bir a değişken oluşturalım ve 5'e atayalım arkadaşlar. Ve if dedikten sonra bakın rengi zaten mavi oldu. Yani doğru bir kullanım şu an. If dedikten sonra parantezlerimizi açıp kapatıyoruz ve süslü parantezlerimizi de açıp kapatıyoruz. İşte bizim koşulumuz bu süslü parantezler içine yazılacak. Yani koşulumuz şuraya yazılacak arkadaşlar. Şu normal parantezler içine ve koşul yerine geldiğinde de bu süslü parantezler içindeki kodlarımız çalışacak, gözükecek. Koşulumuz ne olacak? Zaten operatörleri anlattım. Operatörleri önemsiz diyen arkadaşlarım vardı. Ancak önemli olduğunu burada da bir kez göreceğiz. Diyeceğim ki A büyükse 3'ten ve A küçükse 5'ten. Hatta şöyle diyeyim, 6'dan. Eğer A 3'ten büyükse ve A 6'dan küçükse, ki A 5 olduğu için hem 3'ten büyük hem de 6'dan küçük oluyor. O zaman echo işlem doğru diyeyim. Şimdi çalıştıralım isterseniz arkadaşlar. İşlem doğru dedi. Peki ben bunu 2 yapmış olsaydım hiçbir şey yazmayacaktı. Neden arkadaşlar? Bir kere ilk başta A 3'ten büyükse dedim ben. Eğer, burada eğer A 3'ten büyükse ve A 6'dan küçükse, bu iki koşulum da yerine gelmek zorunda. Ama ya da olmuş olsaydı arkadaşlar, misal 8 yapayım ben bunu. İşlem doğru. Neden? Yani ya A 3'ten büyük olacak ya da A 6'dan küçük olacak. Ki bu durumda 6'dan küçük olmadığı için ilk koşula bakacak. A 3'ten büyük mü? 8. Evet, A 3'ten büyük. O yüzden ne yapacak? Yine koşullu ifadem yerine gelmiş sayacak ve bu işlemi yapacak. Ama V koyarsak A hem 3'ten küçük olacak hem de 6'dan, pardon, hem 3'ten büyük olacak hem de 6'dan küçük olacak. Ancak o şekilde koşulum yerine gelir. Misal 6 yazayım arkadaşlar. Yine koşulum yerine gelmez. Gördüğünüz gibi. Ama hem küçük hem de eşit olursa o zaman işlem doğru olur. 3 yazayım örneğin arkadaşlar, yine olmaz. Ama hem büyük hem de eşit olursa o zaman işlemim yine doğru olacaktır arkadaşlar. Örneğin bir A değişkenimin ifadesi, taşıdığı ifade Tayfun olsun ve diyeyim ki A eşit eşitse Tayfun'a işlem doğru. Bakınız arkadaşlar, işlem doğru demektir. Ama Erbilen'e eşit demiş olsaydım işlem doğru demeyecekti. Şimdi ilk ifadem dedim ki if, yani eğer A değişkeni Erbilen'e eşitse ya da eğer, yani birden fazla koşul belirtmek istersen, mesela A değişkeni Erbilen'e eşitse, A değişkeni Prototürk'e eşitse, A değişkeni ne bileyim Tayfun'a eşitse gibi, o zaman else if ifadesini kullanırım. Bakın bunun süslü parantezin bittiği yerden devam ettirebilirsiniz. Ya da şu şekilde de kullanımı vardır bunların arkadaşlar. Fakat ben bu şekildeki kullanımını hiç hoş bulmuyorum. O yüzden böylesi daha mantıklı geliyor. Zaten bakın bu süslü parantezimiz ilk ifademizin süslü parantezinin bitişi. Onun bitişine else if ifadesini yazıyoruz. Bunu else ve if'i ayırarak da yazabiliriz. Else ve if'i birlikte de kullanabiliriz arkadaşlar. Else if dedim. Yine bir koşul belirtmek durumundayım burada. A eşit eşitse Tayfun'a, o zaman da bu kısım gelsin. Echo A Tayfun'a eşit desin örneğin. Else if A eşit eşitse PROTOTURK ifadesine, Echo A PROTOTURK'e eşit diyeyim arkadaşlar. Şimdi bakalım. A Tayfun'a eşit dedi. Gördüğünüz gibi. Küçük yazmış olsaydım kabul etmeyecekti yine arkadaşlar. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Çünkü kesinlik istiyor ifadelerimiz, koşul ifademiz. Ve mesela ben buraya PROTOTURK yazmış olsaydım A PROTOTURK'e eşit dedi arkadaşlar. Ha bazen bu büyük küçük nasıl uyduracağız diyenler olabilir. İşte bunlar için de fonksiyonlar var. Yani yazılan ne kadar büyük yazılırsa yazılsın tüm harfleri küçüğe dönüştürüp o şekilde if yapısında kontrol ettirebileceğimiz fonksiyonlar da var. Ama daha fonksiyonlara geçmediğimiz için onları bu derste göstermeyeceğim arkadaşlar. Demek ki neymiş? If ifadesi eğer anlamını taşıyormuş. Else ifadesi de ya da eğer anlamını taşıyormuş. Ve birden fazla koşul belirtmek için else if ifadelerini kullanıyoruz arkadaşlar. Ve en sonunda hiçbir koşula uymadığı takdirde, yani değilse, yani bunlardan biri değilse else diyorum. Burada bir koşul belirtmeyeceğim. Direkt süslü parantez açıp kapatıyorum arkadaşlar. Çünkü hiçbir koşul yerine gelmediğinde çalışmasını istediğim bir kod varsa else ifadesi içine yazıyorum ve echo diyorum ki A adam olmaz. Örneğin PROTOTURK 26 yazdım ve A adam olmaz dedi arkadaşlar. Eğer ben bu else ifadesini belirtmemiş olsaydım ekranda hiçbir şey yazmayacaktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama else tüm bu koşullarım yerine gelmiyorsa, çalıştırılmasını istediğiniz kodlar varsa onları yazabileceğiniz ifadedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim form olayına. Şimdi bildiğiniz gibi echo diyeyim öncelikle, şöyle bir ekrana yazdırayım form kodlarımı. Biz burada örneğin ad soyadı nasıl alıyorduk arkadaşlar? Alt tire post diyordum ve ad soyad şeklinde alıyordum değil mi? Şimdi ifademin içine şunu belirteceğim. Yani diyeceğim ki if post, eğer post edilmişse, if post, bu şekilde arkadaşlar. Eğer post edilmişse burayı göster bana. Post edilmişse burası gözükecek. Else edilmemişse de arkadaşlar ne olacak? Form tagım gözüksün. Hemen bakıyorum. Bakın arkadaşlar. Gönder dediğim zaman burada post metodumu kullanacağım tabii ki. Gönder dediğim zaman bir boşluk oluştu. Yani boş bir sayfaya geldi. İşte aslında koşulumun burası, bu kısmı çalıştı. Yani post edildiği kısmı çalıştı ve echo, bakalım hemen. Hemen bir şey yazdıralım. Örneğin post işlemi başarılı diyelim.
Gönder. Post işlemi başarılı dedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer post edilmişse bu kısım artık gözükecektir. Yani kendi içinde post ettirebiliyoruz sayfamızın ayrı bir sayfaya ihtiyaç duymadan. Ve aynı şekilde şimdi eğer post edilmişse dedik ama misal adam ad soyadını boş bıraktı ama diğerlerini doldurdu ve gönderdi. Bakın koşul içinde koşul belirtebiliriz. Örneğin if içinde bir if daha açacağım. Şu şekilde. Ve burada koşulumu belirteceğim. Ne diyeceğim? Post ad soyad. Yani şu ad soyad input'um eşit eşitse boşa. Aslında bunu fonksiyonla da kontrol ettiriyoruz. Empty fonksiyonuyla. Ancak onu şimdi göstermeyeyim. Diyorum ki post metodum boşa eşitse hata mesajını yazdıralım. Echo diyeyim. Ad soyad boş olamaz. Yeniliyorum. 18 diyorum, gönderiyorum. Bakın ad soyad boş olamaz dedi. Gördünüz mü? Bir diğer else if ifadesi de post yaş boşa eşitse eğer arkadaşlar echo lütfen yaşınızı belirtin diyorum. Hemen mesela bunu yazalım, gönder diyeyim. Bu sefer de lütfen yaşınızı belirtin dedi arkadaşlar. Şimdi yaşımı da belirtiyorum ve en sonunda else, hani ifadelerim eğer boş değilse ne yapacağım? Echo aramıza hoş geldiniz nokta post ad soyad diyelim. Aramıza hoş geldiniz Tayfun Erbilen dedi gördüğünüz gibi. Bu şekilde de arkadaşlar işlem yaptırabiliyoruz. Şimdi get işleminde şu şekilde, bakın bu şekilde bir parametre gönderiyordu değil mi arkadaşlar? Şimdi bunları da siliyorum. Öğrendikten sonra bunları da. Şimdi misal sayfa yapacağız. İşte biz neredeyiz? Index.php'deyiz değil mi? Get işleminde ne oldu? Mesela ad soyad diyordu. Eşittir Tayfun artı Erbilen diyordu arkadaşlar değil mi? İşte bu şekilde örneğin diyeceğim ki sayfa eşittir işte hakkımda. Hakkımdaya, sayfa hakkımdaya eşit olduğunda arkadaşlar şu kısmı göstersin. Sayfa işte ana sayfaya eşit olduğunda bu kısmı göstersin gibisinden yapacağım. Şimdi öncelikle bu sayfa get'ini almam lazım. Bunu nasıl alacağım arkadaşlar? Eğer zaten hani bu şekilde çağrılmışsa, yani bir sayfa ile çağrılmışsa, yani if get sayfa değişkeni aktaracağım. Sayfa eşittir diyeceğim. Get sayfa. Hani nasıl post ad soyad name'e göre alıyorduk. Burada da name'e göre yine neye? Sayfa name'ine göre get ile aldık bu sefer. Sondan eklemeler arkadaşlar. Ve bunu bir sayfa değişkenine aktardım.
Burada diyeceğim ki if eğer sayfa eşit eşitse hatta şöyle de yapabiliriz. Hiç böyle iki tane koşul ifadesi belirtmeyelim diyeyim arkadaşlar. Ama bunun başında ne yapacağım? Bir et işareti koyacağım. Hata bastırma operatörü. Diyeceğim ki eğer sayfa eşit eşitse hakkımda ya echo ekrana ne yazdırsın arkadaşlar? H1 hakkımda ben bir garip keloğlanım, eşeğimdir, varım yoğum. Else if ya da arkadaşlar sayfa mesela neye eşitse, iletişime eşitse echo h1 iletişim diyeyim ve p tagımın içine de benimle iletişime geçmek isteyenler a href mail to tayfunerbilen@hotmail.com mesaj bırakabilirler diyeyim arkadaşlar. Ve tekrar bir else if diyeyim. Örneğin son kez de sayfa değişkenim neye eşitse referanslara eşitse arkadaşlar echo mesela ne diyelim h1 referanslar yakında eklenecektir diyeyim. Ve arkadaşlar şuraya echo diyelim. İşte a href mesela index.php sayfa hakkımda diyorum. A tagımı kapatıyorum ve hakkımda şeklinde ekrana yazdırıyorum. Daha sonra iletişim ve referanslar olarak da yazdıracağım. İletişim ve son olarak da referanslar diyorum. Referanslar. Şunları bu şekilde ekrana yazdırdım. Şimdi hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hakkımda iletişim referanslar. Hakkımdaya tıkladığımda bakın arkadaşlar ilk koşulum yerine geldi. Sayfa, şu sayfa hakkımdaya eşit olduğu için nereye gösterdi? Buraya gösterdi. Hakkımda ben bir garip keloğlanım, eşeğimdir, varım yoğum. İletişime tıkladığımda bakın arkadaşlar bu koşulum yerine gelmedi. Diğer koşuluma baktı. Bu koşulum yerine geldiği için de bu kısmı gösterdi. Yani şu kod bloğunu gösterdi arkadaşlar. Ve iletişim, benimle iletişime geçmek isteyenler tayfunerbilen@hotmail.com'a mesaj bırakabilirler demişim. Neyse. Ve referanslara tıkladığımda da arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bunların dışında bir şeye tıkladığımda saçma sapan bir şey olmaması için örneğin else En son diyorum ki eğer, pardon değilse echo yanlış bir yere girdiniz diyeyim. Gördüğünüz gibi yanlış bir yere girdiniz hatta p tagı içinde yazabilirim. Bu da en basitinden bir sayfa yapımıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Başka anlatacağım misal ne var arkadaşlar? Şimdi if ifade, if ve else if veya else if ve else if ifadeleri diyeyim. Değişkenin durumunu kontrol ettirebilirler. Misal, bunu da artık şöyle yapayım. Sileyim hatta bunu da. Nasıl değişkenin durumunu kontrol ettirebilirler? Mesela bir A değişkenim true'ya eşitliği. Yani normalde true'ya eşitlemem de hani bir işlem yaptığımda eğer bir doğru sonuç aldıysam mutlaka bana true, yanlış bir sonuç aldıysam mutlaka bana false değerini döndürecektir. O yüzden if A dediğimde bu demektir ki A true değeri döndürmüşse, yani doğru bir işlem gerçekleşmişse echo işlem tamam diyeceğim. Else eğer A true değerini döndürmemiş, yani işlem gerçekleşmemişse işlem gerçekleşmedi diyebiliriz arkadaşlar. Yenilediğimde işlem tamam dedi. Ama A false değerini döndürmüş olsaydı işlem gerçekleşmedi diyecekti arkadaşlar. Yani burada true olup olmadığını kontrol edebiliyoruz. If yapısının böyle de çok harika bir güzelliği olduğunu söyleyebilirim sizlere arkadaşlar. Koşullu ifadelerde anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. İşte bunlarla şu anda öğrendiğimiz bu 7 dersi sanırım. Bu öğrendiğimiz 7 derste arkadaşlar birçok işlemi yapabiliriz aslında. Biraz mantık kullanırsak harika şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Bu videomun sonuna geldim. Unuttuğum şeyler var mı yok mu bilmiyorum ama unuttuysam mutlaka bir sonraki derste veya sonraki derslerde telafi ederim. Şimdilik unuttuğum bir şey olduğunu sanmıyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın arkadaşlar.